Konuşuyor baba, kopsun o kıyamet. Ama korkma titre cano, tamam tamam. Aynen her gece falan filan. Çıktı mermiler tabancadan, tabi hızlı mermiler o amcadan. Gerginim biraz, kafam duman. Bizde tek kural kazan kazan. Altın meyveler Natalya'dan oğlum.
Ya son olarak bilekliğini de aslında göstermek istiyorum. Gösterebilir mi? Fotoğraf paylaşmıştı herkes. İşte burada evet. <laughs> Onunla ilgili ne söyler? <laughs>
Evet, e, fotoğraf çıkmıştı daha önceden de e, taraftar da biliyor zaten. Ben Türkiye'de çok mutluyum. E, beni çok iyi bir şekilde karşılıyorlar. İnsanlar bize çok iyi davrandığı için ben de ülkemizin bir sembolünü paylaşmak istedim. E, herkesin bildiği gibi e, ben çok seviyorum onları, onlar da beni çok seviyorlar.
Ayrılsak ölürüz biz, bir bedende bütünüz biz, ellerde ölürüz biz.
Sefer işini bitirdim Malik. Hey! Korktunuz değil mi? Malik de korkacak.
Malik yaşayamaz. Hüsnü onu öldürür.
Bok öldürür.
Ne dedin?
Hey.
Ne dedin dedim. Söyle ne dedin?
Bok öldürür dedim.
Niye bok öldürür dedin?
Hüsnü'yü on yıldır tanırım. Kabadayılıkla hiç alakası yoktur. Yanından bile geçmemiştir. Aslında onu ben şişirdim. Siz de o hıyar da kendini kabadayı zannetti.
E şimdi ne olacak?
Şimdi ne mi olacak? Malik Hüsnü'nün limon gibi suyunu sıkacak.
Oo, sarma. Baklava mı o ya? Aa, en sevdiklerimi getirmişsiniz.
Topa böyle vurulur mu be adam? İnsan yiyecek bu golü insan. Müthiş. Hiçbir kaleciye şans tanımayan cinsten.
Evini bulacağım, bombalar kuracağım. Kesin yine ona buna beni bizi soracağım.
Te bater de frente, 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 frente. Te bater de frente, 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 frente.
Teşekkürler.
Gol! Belli gol! Bellingham! É ele! O iluminado do Bellingham!
Elim boş, taşaklarım tomika. Yüzüme bak, yeminim intikam. Gözlerim kan, yaşa kirli kal. Çare intihar, yok başka ihtimal. Kanım öyle soğuk cehenneme yağdı kar. Beklerim cehenneme, ellerimi bağladım hep. Ölüm melekleri seyredip ağladı hep. Kızın taytı deri kefenim ağır kadife. Sanki şizofrenim ilaçlarıma kalite. Beklerim cehenneme ellerimi bağladım hep.
You've lost again and again and again. The lights are cut off, but you're still looking at your dream, reviewing it every day and say to yourself, it's not over until I win.
Imagination, life is your creation.
Come on, Barbie, let's go party.
Atacağım, çalışacağım, çalışacağım, çabalayacağım. Sonra dansçı kadınlar ve sonsuz olasılıklar. Tırmalayacağım, tırmalayacağım, tavşan gibi zıplayacağım.
El Musto sesini aç, burada bir mekana en büyük.
Come on, Barbie, let's go party.
Lucas Torreira!
Tanrı'dan dileğim ben olmalıydım.
Yarım kalsın, gözlerin kararsın. Sen de gitmek istiyorsan tilkiler utansın. Bak ne hale geldik, bilmeseydik keşke. Keşke çocuklar ölmese elinde keleşle. Yarım kaldık, sen de anla artık. Boş bir kalbe ne sığdırdık midem.
Siren sesiyle başlamak üzere cinayet dahil her türlü suç on iki saat boyunca yasal olacaktır.
Burada bir mekana en büyük.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow. You
Bize güç, yarım açık cam, selam on dokuz gen üç.
Benim olan ben de vermedim ödünç. Ayık ol da yapmayasın lisanı sürç.
Alo, neredesin bu oğlum? Üçten beri arıyoruz, hiçbir
Yerde yoksun. Kuzen duymamışım ne oldu? İki saate oradayım, cihazları doldu.
Olmadı yara, bertaraf. Çile gam keder hepsi bir ara. Hey canan, bertaraf. Giden de geri gelmedi hala. Olmadı yara, bertaraf. Çile gam keder hepsi bir ara.
Benfica, vai me dar, vem me dar, me sentar, Benfica, vai me dar, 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 Benfica.
Sokak mahkeme silah adalet. Sizde para bizdeki cesaret. Konuşuyor baba kopsun o kıyamet. Ama korkma titre can o tamam tamam. Aynen her gece falan filan. Çıktı mermiler tabancadan, tabi hızlı mermiler o amcadan. Gerginim biraz kafam duman. Bizde tek kural kazan kazan. Altın meyveler Antalya'dan. Oğlum sizin tacınız.